Türkiye Gemi İnşaat Sanayicileri Birliği Yönetim Kurulu GİSBİR Genel Merkezi'nde bir araya geldi. Toplantı sonrasında Başkan Murat Kıran GİSBİR TV'ye konuştu.
GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran başkanlığı'nda gerçekleşen yönetim kurulu toplantısında çalışma komisyonlarında alınan kararlar değerlendirildi. GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, toplantı sonrası mikrofonlarımıza şu açıklamaları yaptı.
Bugün yine verimli bir toplantı yaptık. Birkaç tane gene hazırlanan yönetmelik taslağı var. Bunlardan bizle alakalı çok önemliler var ama bugün daha çok dip taramayla alakalı konuyu aldık. Bir dip taraması yönetmeliği hazırlandı. Taslak halinde şu anda Çevre Bakanlığı tarafından hazırlandı. Bu bugüne kadar hep Ulaştırma Bakanlığı tarafından idare ediliyordu ki Ulaştırma Bakanlığı zaten bir yönetmeliği vardı bu konuyla alakalı. Bizim de görüşümüz soruldu. Biz de yönetim olarak bu konunun yıllardır zaten bu işe yatırım yapmış olan biliyorsunuz bir DLH'mız var. Bu noktada ciddi bir makine parkı var. Milyonlarca dolarlık yatırımı var. Biz şöyle cevap verme gereği duyduk. Dedik ki böyle bir şeye ihtiyaç varsa bunun Ulaştırma Bakanlığı ile beraber yürütülmesinde fayda vardır. O yönetmeliğe bir takım dersler yapılmasında fayda vardır. Aksi takdirde biliyorsun sade bizim konumuz da değil bu. Dip taraması dediğiniz zaman işte bütün Türkiye kıyılarını kapsıyor bu. Bir sürü fabrikalar var, özel fabrikalar var. Hepsinin birçoğunun kendi limanları var. Limanlar var. Bunların hepsini bir araya topladığınızda bu işi zorlaştırmak, zorlaştırıcı bir takım faaliyetlerde bulunmak öncelikle Türkiye ülkemizin ekonomisine büyük bir darbe vurur kanaatindeyiz. Dolayısıyla devlet büyüklerimiz tarafından bunun çok iyi irdelenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Kaldı ki Denizcilik Bakanlığı ile yaptığımız görüşmelerde de onlar da bizden aynı doğrultuda düşünüyorlar. Yani şey gibi olacak, nasıl diyeyim size, bir konu işte çift başladık gibi bir olma durumu var. Bu çok önemli. Buna acilen bir müdahale edilmesi gerekiyor. Yani oldu bittiye getirilmemesi gerekiyor. Onun dışında biliyorsunuz mesleki yeterlilik sertifika konumuz var. Bu son bir senedir üzerinde sık çalıştığımız bir konu. Bizim sektörümüzle alakalı önce ilk 40 meslek grubu belirlenmişti. Bu 40'ın 15'i bizi kapsıyordu deniyordu. Biz bu 15'in 10 tanesine itiraz etmiştik. Yani bizi bunlar kapsamıyor diye. Yapılan incelemeler neticesinde bu 10 tanenin 8 tanesinin evet bizi ilgilendirmediği, bizim sektörümüzle alakalı olmadığı belirlendi.
Dolayısıyla ilk 40 meslekten 7'si bizi ilgilendiriyor. Bununla alakalı üyelerimizi bilgilendirme, zaten daha önce de bilgilendirmiştik ama bir de bir toplantı yaparak bilgilendireceğiz. Çünkü biliyorsunuz taahhütlü işler yapıyoruz. Ani olarak devreye alınabilecek bir takım yöntemler gene sektörümüze büyük sekteler vurabilir. Kaldı ki savunma sanayine işler yapıyoruz. Üyelerimiz taahhütler veriyor. Süre taahhütleri çok önemli tabii. Bu tip aksamalar süreleri de uzatabilir. Onun için bunların hepsini ben her zaman söylüyorum. Bir şeyleri böyle direkt değil ama zamana yayarak yapmakta çok fayda var. Özellikle ülkemizin ekonomisi için çok fayda var. Sağladığımız istihdam ortada. Bunun dışında biliyorsunuz 2016'da işletme belgeleriyle alakalı süremiz bitti. Sağ olsun Ulaştırma Bakanlığımız çok hızlı bir şekilde ek süre verdi. 2017 31 Aralık'a kadar bir süremiz var. Bu tabii bizi rahatlatmıyor. Şöyle ki biz bir an önce bunlara kavuşmak istiyoruz ama biz hep şunu söylüyoruz. Bunları alamamaktaki neden biz değiliz. Yani sektöründeki oyuncular değil. Birçoğu gene işte başvurular yapılmış durumda. Ülkemizin hali de ortada, çok yoğun bir program var her yerde. Bir takım beklemeler oluyor tabii ki evraksal boyutta. Bunlara cevap almakta biraz zorlanıyor üyelerim aldığım bilgiler doğrultusunda. Bir an önce bunu da bir yürürlüğe acil bir şekilde sokmak istiyoruz. Onun dışında yeni aldığımız haberler var. Yani şimdi söylemeyeyim, yayınlansın. İnşallah ondan sonra söyleriz. Bugün çıkan bir kanun var. Onu herkes bir okusun. Tam bir adını GİSBİR'den yayınlayacağız zaten bizle alakalı. Bir şey öğrendim ama işte ne derece bakalım doğru olduğunu düşünüyorum. Tabii biz her şeyi biraz nasıl diyeyim tedbirli söylemek durumundayız. Yat imalatlarında özellikle biliyorsunuz yeni bugünkü işte çıkan kanunda yabancı bayraklı yatların Türk bayrağına geçmesi noktasında çok büyük yol kat edildi. Emeği geçen herkese buradan teşekkür ediyorum. Bakanlığımız bu konuyla alakalı çok çalıştı. Sayın Başbakanımızın da üzerinde durduğu bir konu. Özellikle yabancı bayraklı teknelerin Türk bayrağına kazandırılması noktasında çok büyük adımlar atıldı. Bu geçişler sırasında hiçbir şekilde herhangi bir vergi alınmayacağı gibi daha öncesi de sorgulanmayacağının yazılı olarak yayınlandığını bugün gördük. Bu tabii hem artıları var hem eksileri var. Öte yandan da tabii gemi, yat imalat sanayinde kollamamız gerekiyor. Yat imalat sanayine sekte getirmemesi adına yakın bir zamanda açıklanacağını umut ediyorum.
Yat imalatında KDV ve ÖTV'lerin de muaf tutulması noktasında yat imalatımızın da hızlanacağını düşünüyorum. İşte el birliğiyle ülke olarak çalışıyoruz. İstihdamlarımızı yerinde tutmaya ve arttırmaya çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylemiyle yatırımlarımıza tam gaz devam ediyoruz. Bu ülkenin evlatları olarak odaklandık, hedefe doğru ilerliyoruz. Umuyorum ki 2023'te bize koyulan hedeflerin, sektörümüzle alakalı bize verilen hedefleri tutturma gayretindeyiz. Tutturacağımıza da inanıyorum.